Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimde hiçbir şey yok. Hemen geçmem lazım. Şimdi çıkacak elimden bir e, ne çıkacaktı? Böyle bayrak gibi bir şey. Kırmızı. Ah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu nasıl yaptığım ise şey, önceden takma parmak. Ben bunu video önünde öncesinde şunun içine şöyle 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 taktım. Bunu fark etmeyin diye gördüğünüz gibi elimde hiçbir şey yok dedim. Bunu buraya çıkardım. Buradan çıkartıyorsunuz arkadaşlar, bakın. İçine koyduğum gibi. Sonra e, onu böyle sallarken giyiyorsunuz tak bir şeyi. Bu kadar. Ağır ağır ağır. İleri ileri var.